Herkese merhaba. Bugün cips asmr videosu çekeceğiz. Yanımızda ketçap var. Acılı cips var. Sonra acısız cips var, ketçap var. İçeceklerimizi yanımıza aldık ve bugün ben kırmızının rengi, acının rengi olan kırmızıyı giyindim. Derinde de bir kırmızı var ama Ata'da sıfır kırmızı var.
<laughs> Sıfır kırmızı. Evet, çok güzel bir kırmızım var.
Evet. Hadi başlayalım.
Evet, acılık çok kötü olacak. Boğazım yanmaz inşallah. Bu çok acı.
1, 2, 3. Ay bir de acılı ketçap olsaydı. Ay acılı zaten. 1, 2, 3.
Aa! <laughs>
Bu arada bunlar vişne suyu. Daha çok acı olduğu için vişne suyu içmek zorundayız.
Evet. Evet. Su biraz azıcık geçirdiği için vişne suyu içiyoruz. Değil mi Derin?
Evet, alabiliriz.
<laughs>
Bunlar önce patlıyor, sonra ağzınızı yakıyor.
Hı hı.
Çok masum görünüyorlar ama değil.
Evet. Yani masum gördüğünüzü sanmayın. Masum görünüyor ama ileride çok yandım. Ama ketçap da acı.
En baharatlısı. Çok kırmızı.
Ama benimkinde büyük daha var.
Şöyle yapacağım ben.
Büyük. Ya.
Kat kat pasta gibi.
Bırakın da ben
Bakın böyle oldu. Bismillah.
Ah, çıtır çıtır. Bu cips en güzel cips. <laughs> Hem de ketçaplı. <laughs>
Ama gerçekten bayağı bir acı.
Evet. Ama ketçap yiyince çıtır çıtır.
Çok güzel.
Tabii. Tabii en güzel ketçaplı da. Hepsinin güzel.
Ah.
Acı oldu.
Yanlış yok zannettim.
Ağzım yanıyor benim.
Ay. Düştü.
Cipsler güzel ama acılığı da var.
Evet. Aldım arkadaşım. Biraz tane ısır. Teşekkür ederim. Al kuzenim bir tane ısır. Ama <laughs> benim ağzım acı olmaz. O zaman bunlar. Ketçap. Oo, çok acı.
Ağzım yanıyor.
Ben hem ketçap batırıyorum hem de ketçapsız.
Acı ama çok lezzetli.
Deri sen de acı ama çok ama çok lezzetli ama birazcık acı. O yüzden yanınıza bol bol su alın.
Ya vişne suyum biterse ne yapacağım?
Ketçaplı ama güzel. Hı. Ben en çok ketçaplısını beğeniyorum. Her yere tavsiye ediyorum.
En sevdiğim sayı olan 2 tane yiyeceğim ama 12 tane yiyeceğim.
12 mi?
1, 2, 3, 4. Bakalım 12'sini de ağzıma atabileceğim mi? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu kadar oldu. Şimdi sırayla atacağım. 1, 2, 3.
Mesela bunu ketçaplıya acı olmuyor. Bunların ketçaplı. Yok, ben ketçaplı yiyeceğim. Bitiyor, ne yapacağım? Ay, artık acıya dayanmak zorundayım bittiği için. O yüzden acı yemeyeceğim. Ketçaplı ye, benimkinden yiyebilirsin.
Son 2.
Çok güzel tadı çocuklar. Derinle ikimiz derin meyve suyusu bittiği için ikimiz de çocuğum. İkimiz de ketçaplı yiyoruz. Değil mi Derin? Hı?
Hayatımda hiç bu kadar acıya doymamıştım.
Ben de. Ben de ketçaplıya böyle bir ketçaplı cips görmedim.
Benim bu kadar kaldı.
Benim hiç kalmadı. Benimki hala var. Ama azıcık azıcık var benimki, bakın. Bakın göstereyim şöyle.
Benimki Azıcık var.
Benimki de böyle bu kadardı zaten. Çok güzel. Ama videomuz biterken umarım beğenmişsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Yorum atmayı da hiç unutmayın.
Like atmayı da. Yani aynı anlama geliyor da ikisi. Evet ve kalp atmayı unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.